Kalbi mühürlenmiş olan kimseler kimlerdirler? Allah'ın kendilerine günah işlemeyi sevdirdiği, sevap işlemeyi de kötü gösterdiği kimseler kalpleri mühürlenmiş kimselerdirler. Bu kimseler Kur'an okunduğu vakit, hadislerden söz edildiği vakit sıkılırlar. Oradan uzaklaşmak isterler. Avami lisanla, oho yine başladın, hele dur kardeşim şurada konuşuyoruz ya, burası cami değil ki kardeşim derler. Ayetten ve hadisten söz edildiği vakit sıkılırlar, dinlemek istemezler. Fakat günaha bir davetiye çıktığı zaman uçarak giderler. Dünyalık bir şey konuşulduğu vakit saatlerce konuşurlar. Ama iş ahiretlerini ilgilendiren bir meseleye geldiği vakit, işte o vakit hemen sıkılırlar. Camiye gelseler sanki boyunlarına bir ip atmışsın da zorla getirmişsin gibi hissederler. Camiden çıktıkları vakit de uçarak çıkarlar. Yani günah işlemeye uçarak, sevap işlemeye de emekleyerek gelenler kalpleri pas tutmuş yahut mühürlenmiş yahut mühürlenmek üzere olan kimselerdirler. Bunun tersi kimdir? Estaizu billah. وَلَاكِنَّ اللّٰهَ حَبَّبَ اِلَيْكُمُ الْاِيمَانِ. O kimseler ki Allah onlara imanı sevdirdi. وَزَيَّنَهُ فِي قُلُوبِكُمْ. Ve kalplerini bununla süsledi. Amelle, ibadetle süsledi. وَكَرَّهَ اِلَيْكُمُ الْكُفْرَ وَالْفُسُوقَ وَالْعَصْيَانَ. Allah'a asi olmayı, günah işlemeyi, fısk-ı fucur işlemeyi ve küfre düşmeyi ise Allah onlara kötü gösterdi. Ve karraha, kötü gösterdi. Demek ki fısk-ı fucur işlemeyi seve seve yapanlar kalpleri mühürlenmiş kimselerdirler. İbadet ve taate seve seve koşanlar ise kalpleri açık olan kimselerdirler. İbadete zorla, günaha uçarak gidenler kalpleri ya pas tutmuş, mühürlenmek üzere ya da mühürlenmiş olan kimselerdirler. Allahu Teala kalpleri açık olanlardan, açılanlardan ve açık olanlarla beraber olanlardan eylesin.